Bırakma
Aldım beyler, aldım.
Ben aldım oğlum teypi.
Helal.
Hayır, ben aldım.
Amcık benim aldığım neydi? Hologram mıydı? Ha, makro kurdum çalışmıyor. Ha, haberin olsun dedim. Tek salak ben değilim. Ha, şu taşa bakmayacaksın bak, yeşil bir taş var şurada, selektör yapıyorum bak.
Nerede? Bakayım hemen.
Şu taşa baktığın zaman midem <laughs> bulanıyor.
Baktım. Baktım.
Tamam, olabildiğince az bakmaya çalış. Hadi deliğe girelim.
Am. Ama girdik.
Ha.
Oy, çok karanlık burası.
Ya, Amun.
Çok kıllı. Çok ormana benziyor.
Aynen öyle.
Ay yeşil taş var.
Taş var.
Hemen bakayım, hemen bakayım yeşil taşa.
Yeşil taş mı hemen? Bir orospu çocuğu var.
Aa, selektör yapıyorum, gelir mi? Selektör yapıyorum, gelir mi? Tamam, kaç.
Yok.
Hayır, yapmayacaksın. Yapmayacaksın.
Olabildiğince az bakacaksın.
Ondan kaçacaksın.
Olmaz.
Beyler beklesenize. Herkes bir dursun. Çok güzel bir plan yapacağız.
Dur, burada bir delik daha var.
Tamam.
Bence bu deliğin içerisinde bir tane teyp var.
Hayır hayır, bir toplanıp grup toplantısı yapabilir miyiz? Ben bir plan düşünelim.
Abi sessiz sinema mı?
<laughs> Harbiden.
Sessiz sinema mı? Tamam.
Ne yani?
Tamam beyler, ayran içtim, devam <laughs> edebiliriz.
Oldu.
Taş, yeşil taş. Çok bakın, çabuk bakın. Tamam.
Ha, buldum.
Benim karakter öksürüyor lan. Korona mı oldu?
Acaba burada şey GTA San Andreas'taki gibi N'ye kadar gidebiliyor musun?
Ne haber lan? Yar.
Aa, maymun bir tane goril var. Gorillerde kesin teyp vardır bence.
Barış Taş.
Dur. 1 mi 2 mi? Çabuk.
2.
Taş kağıt.
2, 2,
Sol sol sol.
Sus.
2, 2.
Sus. Demersen.
2.
2.
Tamam, sağa gidiyoruz.
Sol.
Hayır. Sağda deniz varmış.
Ben
Bir anda sola döndük.
Bir dakika, map'in başına geldiniz bu arada Heo.
Evet.
imkanı yok.
Siktir, nasıl oldu lan o?
Tamam beyler, bu oyun için 13 dakika yeterince fazla bence. Bir anda çekelim alt F4'ü.